Mersin Toroslar'da yolu kapatan düğün konvoyundaki sürücülere toplam 18.867 Türk Lirası ceza kesildi. 3 ehliyetine el konuldu. Sosyal medyada paylaşılan görüntüler üzerine Cumhuriyet Başsavcılığı inceleme başlattı. Polis ekipleri konvoya katılan araçları tespit edip 8 sürücüye adli işlem yaptı. Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü de çeşitli trafik ihlalleri nedeniyle idari para cezaları uyguladı. Gelişmeler için bizi takip etmeyi unutmayın.
Başlıyor mu? Şimdi bak. Bas.
5446. Marina Kavşağı'nı alalım.